Günaydın Bala T V izleyicileri. Bugün Karaman'dayız ve bir caminin önündeyiz gördüğünüz gibi. Bu cami tarihi bir cami. Ee, şimdi bunu anlatması için size e, annem veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar Bala T V izleyicileri. Ailenizin kanalı olan Bala T V'den herkese merhabalar. Bugün ailece biz Karaman'ı geziyoruz. Karaman'a dün geldik. Şu anda sizlere bin üç yüzlü yıllarda Karamanoğulları tarafından yapılan tarihi bir caminin önünden sesleniyoruz. Karaman'ın şu anda biz tarihi meydanındayız. Evet, ismi de Hacı Beyler Camii. Yapılışı bin üç yüz elli altı yılına ait Karamanoğulları devrinde yapılmış tarihi bir camidir. Evet. Karaman çok e, güzel bir şehir. Tarih bakımından çok zengin bir şehir. Karaman'da birçok tarihi camiler, tarihi medreseler yer almaktadır. Gerçekten turistik, gezilip görülecek birçok, keşfedilecek birçok tarihi turistik yerler mevcuttur. E, bunlardan Ermenek Vadisi, Zeyne Pazarı e, ve e, Karaman Kalesi bunların başlıcalarıdır. Ayrıca evet, burası ana cadde. Bugün de hava gayet güzel. Güneşli bir sonbahar havası. Evet, e, pazar sabahı herkes çocuklarıyla geziyor. Karşısı bir aile çay bahçesi. Evet, karşıya geçelim. Ayrıca Karaman tarım konusunda da Türkiye'nin e, buğday, arpa ve mısır yetiştiriciliğinde, üretiminde ve ticaretinde Türkiye'de önemli bir paya sahiptir. Bununla birlikte elma üretimi de e, Türkiye'de çok önemli bir paya sahiptir. Karaman elmalarıyla da çok ünlü bir şehrimizdir. Evet, burası da Karaman Meydanı, Tarihi Saat Kulesi, e, camisi, birçok camileri vardır gezilip görülmesi gereken turistik eski tarihi camileri çok ünlüdür. Evet, şunlara bakacağım. Kasım ayı olmasına rağmen havası çok güzel. E, biz yazın da gelmiştik. Daha önceden de iki sefer e, Karaman'a bir seyahatimiz olmuştu. Gerçekten e, yazı çok, özellikle yazın çok şehir. Evet, Aktekke Camisi. Burası da çok ünlü bir cami. Karaman'da herkes tarafından bilinen bir cami. Tam şehrin meydanında, merkezinde yer almaktadır. Evet, asırlık bir çınar var yanında da. O tarafa doğru gidebiliriz. Evet. Birçok çay bahçesi var burada. Aynı zamanda restorasyon işleri de devam etmektedir. Ee, camide tarihi Süleyman Bey Hamamı Karaman'ın. Burada şu an restore ediliyor, evet.
Evet, evet. Yani o kadar çok keşfedilecek, görülecek, gezilecek yerleri var ki Karaman'ın. Yani Karaman öyle bir günde, iki günde bitecek bir yer değil. Evet, şöyle çocuklar, evet.
Ailece devam ediyoruz.
Evet.
Aktekke Camii.
Ailece devam ediyoruz gezmelerimize. Evet, işte şu asırlık çınar, orası, şurası. Şurayı da çekelim istersen.
Evet.
Girişi, caminin girişi, Aktekke Camisi'nin girişi ve tekkeler var içinde. Şey, ünlü tekkeleriyle ünlü. Her birinin tarihi var.
Baston amcayla konuşabilirsin.
Evet.
Baston amca var ya.
Evet.
Onlarla. Şimdi tarihi meydanda çınarın altında.
Evet. Şimdi tarihi meydan Asırlık Çınar'ın altındayız. Burada e, tarihi mezarlar var mevcut.
Gel bakalım.
Evet.
Bunu
Anıt ağaç Doğu Çınarı'ymış bu. Yaklaşık yaşı üç yüz kırk sekiz yaşındaymış.
iki bin yirmi iki yılında üç yüz kırk sekiz yaşında olduğu Doğu Çınarı.
Aynen. Evet.
Asırlık üç yüz elli yaşında bir ağaç.
Aynen. Ortalama üç yüz elli yaşında, evet ki. Aynen öyle. Gidelim. Hı hı. Ve hiç tarihi dokusunu kaybetmemiş bir cami. Karaman zaten tarihi dokusunu kaybetmemiş bir şehir. Selamun aleyküm. <laughs> Merhabalar. Karamanlı mısınız? Burada mı yaşıyorsunuz? Evet, e, biz çok beğendik.
Ha, evet.
Memleketiniz e, çok güzel. Biz Mersin'den geliyoruz.
Geldi.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Burasının tarihi kaç yıllık?
Selçuklu şey, yapılışı Karamanoğlu değil de Selçuklu şey, içeride şey var.
Evet.
Mümine Hatun şey, Mevlana'nın annesi var.
Evet.
Onların akrabalarından var.
Mevlana Hazretlerinin annesi ve e, akrabaları Mümine Hatun'un türbesi mi var içeride?
Mümine Hatun ha. Ha. Bu türbesi var içeride.
Evet.
İçeri bir orada okuyabilirsin şeyi. Gelin var. Gelin.
Evet.
Gelin gelin.
Evet. Evet. Tamam.
Buralarda işte talebe okurmuşmuş evveli. Talebe.
Medrese miymiş?
Medrese.
Medrese.
Ha, talebe.
Mevlana Hazretlerinin talebeleri.
Mevlevi Medresesi.
Mevlana Belh şehrinden gelmiş.
Medresesi. Evet.
Burada yedi sene kalmış. Yedi sene.
Aynen.
Ha, yedi sene kaldıktan sonra annesi burada vefat ediyor. Burada kalıyor. Kendisini Konya'ya götürüyor.
Tamam. Oraya kadar zahmet etmeyelim amcacığım. Oturalım istersen. Oturalım da konuşalım.
Ha.
İçeri şimdi telefondan çekmeye izin verirler mi?
Gel gel. Gel gel.
Ailesi, annesinin.
İçeriye gidelim. İçeri çekme almamıza izin verirler mi?
Ne?
Çek, çekelim mi? İçeride izin verirler mi?
Ne? Dışarıda şey yaparız ama bakın içeride bizim işimiz yok.
Gel. Sen dışarıda kal. Evet.
Evet, şimdi Aktekke Camisi'nin içerisindeki Maderi Mevlana Camii'ymiş. Şurada açıklaması var. Amcamız da bize açıklayacak. Buyur amca. Ayakkabıyı koydun mu Merveciğim oraya? Bismillahirrahmanirrahim.
Bak, şu Mümine Hatun annesi.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Şunlar, onun, şunlar da Mevlana'nın soyundan bunlar. Şu isimler soyundan bak şurada var. Bak. Ağabey Hazreti Mevlana'nın ana. Bunlar, bunlar hep soyundan Mevlana'nın soyundan.
Evet. Hep Mevlana Camii'de biliyorduk. O da türbede biliyorduk.
Bak,
Burada da varmış demek ki. Aynen.
orada annesi yatır işte.
Annesi.
Otur.
Mevlana'da da babası mı vardı? Mevlana türbesinde de. Konya'dakinde de. Orada babası. Bu annesi de burada mı?
Konya'da babası.
Evet.
Kendisi babası Konya'da. Burada bir annesi var.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Diline sağlık amcacığım. E, evet. Gezelim gel. Dışarı çıkalım. Evet. Şöyle şu karşısı da Mevlana Medresesiymiş zamanında. Orası kullanılıyormuş. Amcamızın açıklamasından sonra gezmeye devam ediyoruz. Meydana doğru da gidiyoruz şu anda. Asırlık çınarın altından. Ailecek gezmeye devam ediyoruz. Bahçede de şöyle türbe var. Aktekke Camii hemen meydanın içinde. Şurada tarihi de var. O da Karamanoğlu Mahmut Haliloğlu Alaaddin Bey zamanında bin üç yüz yetmiş yılında yapılmış. Şimdi meydandayız. Her yer camilerle dolu. Şurada ileride görüyor musun bilmiyorum. Restorasyon çalışmaları devam ediyor. Meydan yapılıyor zaten. Restorasyon çalışmaları devam ediyor. Şu ileride bir cami daha var. Hemen karşıda Millet Bahçesi var zaten. Millet Bahçesi'ne doğru devam ediyoruz. Evet. Şimdi küçük mikrofonumuzu bırakıyoruz küçük Merve'mize. Gel tava doğru gidelim.
Hı.
Biraz da o ne görüyorsa anlatsın bakalım bize.
Evet.
Gezelim.
Şimdi Karaman'ın meydanındayız.
Tarihi camiden çıktık. Meydandayız. Saat Kulesi.
Evet.
Saat yanlış ama herhalde değil mi?
Evet.
Şu anda saatin bu saat değil. Gösterdiği saat. Gidelim. Karşıda bir şey daha var. Evet, üstü tarihi bir mekan zaten.
Evet.
Hemen görelim ne olduğunu. Millet Camisi'ne doğru gidiyoruz. Meydanda. Millet çocuklarını gezdiriyor.
Hı hı.
Hadi bakalım. Gezelim.
Evet.
Nerede? Hava çok güzel değil mi?
Evet.
Yani dün Bozkır'da böyle miydi?
Hayır.
Orası buz gibiydi.
Hı hı.
Burası çok sıcak. Çok sıcak değil, tam güzel aslında. Ne sıcak ne soğuk, değil mi? Yürünebiliyor zaten. Millet geziyor. Herhalde bugün pazar var herhalde.
Hı hı.
Teyzem pazara gidiyor. Evet. Karşıya geçelim. Trafik bayağı yoğun. Alalım. Restorasyon çalışmaları devam ediyor belediyenin yaptığı. Dikkatli geçmeliyiz. Evet, gel. Yaya geçidinden karşıya geçelim. Şuradan şöyle. Kaldırımlar bu şekilde. Gidelim. Bir de meydana şu şekilde bakalım. Gezimizi burada sonlandıralım artık. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi?
Yunus Emre'nin şehrinden,
Abo.
Türkiye'nin başkentinden, Yunus Emre'nin şehrinden.
Evet. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız bizi çok memnun etmiş olursunuz. Görüşmek üzere.
Türkçenin başkenti Karaman'dan, Yunus Emre'nin şehri Karaman'dan herkese iyi günler diliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.